Kibritçi Kız. Soğuk bir yılbaşı gecesi kar sessizce yağarken küçük bir kız sokaklarda yürüyormuş. Ayağında eski terlikler, incecik bir elbisesi varmış. Bütün gün boyunca hiç kibrit satamamış. Karnı aç, elleri buz kesmiş. Evine dönmeye korkuyormuş çünkü hiçbir şey satamadığı için babasından azar işitecekmiş. Sokak lambalarının altında insanların sıcak evlerine bakmış. Camların arkasında kahkahalar, masalarda yemekler, çam ağaçlarında parlayan süsler varmış. Küçük kızın içi burkulmuş. Ne bir evi ne de sıcak bir köşesi varmış. Bir köşeye sinmiş, duvara yaslanmış. Titreyen elleriyle bir kibrit yakmış. Kibritin alevi, alevinde sanki karşısında sıcacık bir soba belirmiş. Ellerini ısıtmak istemiş ama kibrit sönünce soba da yok olmuş. Bir kibrit daha yakmış. Bu kez karşısında güzel bir masa, üzerinde sıcak çorbalar, tavuk, taze ekmek belirmiş. Ama yine kibrit sönünce görüntü kaybolmuş. Midesi guruldamış, gözleri dolmuş. Üçüncü kibriti yaktığında gökyüzünde parlayan yıldızları görmüş. O an çok sevdiği vefat eden büyük annesini hatırlamış. Bir yıldız kayınca biri öldü dermiş eskiden büyük annesi. Küçük kızın iç, içinden dilek tutmuş. Keşke şimdi büyük annem yanımda olsa. Dördüncü kibrit yaktığında gerçekten de büyük annesi karşısında belirivermiş. Ona gülümsemiş, elini uzatmış. Küçük kız ağlamış. Lütfen gitme, beni de götür yanına demiş. Kalan tüm kibritleri birden yakmış. Çünkü büyük annesiyle biraz daha kalmak istemiş. Kibritlerin alevi etrafı aydınlatmış. Büyük annesi onu kollarına almış. Birlikte gökyüzüne doğru yükselmişler. Ertesi sabah insanlar köşede uyuyakalmış gibi görünen küçük kızı bulmuşlar. Yüzünde bir gülümseme, elleri sanki hala bir kibrit tutuyormuş gibiymiş. Ama artık üşümüyormuş. Büyük annesiyle birlikte sevgi dolu bir yerdeymiş.